Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sefer size faydalı olacağını, hatta çok faydalı olacağını düşündüğüm bir şema programıyla karşınızdayım. Estech Schematic programı arkadaşlar. Öncelikli olarak ben size bunun linkini paylaşacağım. Direkt indireceksiniz. Register bölümünde username, email ve password'a girdiğiniz zaman normal kayıt yaptırıp register yaptığınızda bu direkt tanımlayacak. E-posta falan doğrulaması istemiyor şu anda. Ben burada e-posta ve şifremle giriş yapıyorum. Özellikle Samsung modellerin bitmap haritalarında çok önemli. İşimize yarıyor. Burada birkaç sekme var. Bunları incelersiniz. Ben direkt size can alıcı noktayı söylüyorum. Burada Samsung'da bakın yeni modeller de var. Hemen buradan bir tane seçelim. Gördüğünüz gibi bitmap haritalarını veriyor. Buradan tıkladığınız zaman size gideceğiniz yolları gösteriyor. Ayarlar kısmında bu renk ayarları vesaireler yapılabiliyor. Başka bir model daha bakalım. A750. Bir güzellik daha göstereyim size Samsung'larda. Patlak şema dediğimiz servis manuellerin dışında bir şema bölümü daha var. Burada PDF bölümüne seçtiğimizde burada bu patlak şemaları, yani voltajların nereye gittiğini veya voltaj isimlerini, hat isimlerini vesaireleri görmemize yarıyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar bilen kişiler, elinde bu şema olanlar zaten biraz sır gibi saklar, vermek istemez. Burada bütün her şeyi görebilirsiniz. Her bitmap haritasının PDF'i yok burada. Burada PDF olana tıkladığınız zaman görebilirsiniz. Model desteklediği modeller bunlar. Xiaomi'ye bakalım. Xiaomi'de de Poco M3'ler işinize yarayacak. Mi 9 Pro'lar, Mi 11. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, geri kalanını siz incelersiniz. Ben linki, yüklediğim bu linki, programın kuruluş şeyini video altında paylaşacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.